İzliyorsunuz hem özeti izliyorsunuz filan. Böyleyiz biz.
Siz ne yapıyorsunuz? Hayat nasıl gidiyor genel olarak? Nasılsınız?
Vallahi Allah'a şükür çok iyiyiz.
Vallahi çok şükür iyi.
Ben daha yeni işten çıktım.
Vallahi.
Bilge seni yardımcı yapayım. Sese gelmek isteyen varsa alırsın. Belki ben görmem.
Tamam.
Şu anda istek yok da.
Ee, şarkın geliyor, gelecek, onu bekliyoruz.
Var mı, var mı ki? İyi güzel. Var mı sitede bir sıkıntı yine konuşanlar, sıkıntı edenler falan?
Şu an
Vallahi kardeşim siz iyi olun da gerisi bizim umurumuzda değil.
Yok Allah'a şükür, sen bir şey yaptın ya, ben bir engelleyeceğim savunma yapanları diye.
Tamam.
Ondan sonra artık durur diye tahmin ediyoruz.
Ya abi zaten ben anlamıyorum ki yani. Şimdi üç dört tane kişi var. Karşılarında büyük bir topluluk var. Diyorlar ki ne yapsak da bunların elli altıya çevirsek ortalığı, arkamıza alsak bunları diyorlar. Ben bazılarının da işine geliyor böyle olmak herhalde. Adam ortaya bir şey atıyor, o peşinden sürüklüyor. Onun tersinin olmadığının ispatının çabasına giriyor derken ortalık o zaman elli altı oluyor. Ya ben anlamadım ki nasıl yapacağız yani mesela.
Ya
Bu arada da kardeşim üç dört kişi hani bayağı dalga geçiyor hani yapıyor istediğini bu arada.
Ya benim umurumda değil bu arada, açık konuşayım. Ama yapacak bir şey yok şimdi. Tek kişi yaşamıyoruz burada. Neyse bu konuyu da çok konuşmayalım, onu da öyle söyleyeyim burada. Bu arada
Sedom şarkı geliyor mu? Ne zaman geliyor? Benim bir tane tahminim var ama doğru mu acaba?
şarkı Sö- söyle bakalım.
Pozisyon mu geliyor?
Yok o değildir.
Vallahi söylemeyeceğim. Sürpriz olacak bu sefer. Hatta şarkıdan önce de bir tane farklı bir şey gelecek. Ee, üç dört gün içerisinde gelir yani. üç dört gün içerisinde gelir.
üç dört gün içerisinde şarkı mı geliyor, o farklı yeni bir şey mi geliyor?
İşte sürpriz olsun o da size bakalım. Sürpriz olsun o da size.
Yani bence hangi şarkının olacak gelir üç dört içinde.
Bakalım ya, bundan sonra canım ne istiyorsa onu yayınlayacağım. Ya daha öncesinde de öyleydi de şimdi kitleyi düşünüyordum. O bunu ister falan filan. Abi ben bundan sonra canım ne istiyorsa onu yayınlıyorum. Kim dinlemek istiyorsa dinlesin, destek vermek istiyorsa versin. Yanımda olanlar baş tacı, olmayanlar da mutlu mesut olsunlar. Öyle söyleyeyim.
Ya inşallah inş, inşallah bence şarkıların hepsi patlayacak bir yerde.
Bence en iyisini yaparsın.
Eskiye dönük şarkılar da patlayacak sonradan. Bir tanesi bir şekilde.
Eyvallah. Ya şöyle illa bir şekilde bunu da başarırız yani. Nelere başardık, neler yaptık. Bu da bir şekilde patlar. Bir tanesi patlar, üçüncü, beşinci, bir, birisi patlar illaki. Önemli olan sürdürebilmek bu işi yani. Devam ettirebilmek, mutlu olmak ve e, mutlu olacağımız kişilerle beraber olmak yani baktığınızda. Ama ben şeyim biliyor musunuz? Mutluyum aslında. Çünkü gerçekten bu topluluk adına konuşuyorum. E, olgunlaştı yani. Olgunlaştık. Eskiden daha kötüydü. Daha sıkıntılıydı. Hiç önünü alamıyordun. Şimdi artık e, sevenler var, önlem almaya çalışanlar var. E, kötü durumlarda artık e, o an siteyi terk edenler var. Sonrasında arka planda yardımcı olmaya çalışanlar var. O yüzden çok ilerledik yani. Ben öyle düşünüyorum. Bir de şey güzel abi ya. Mesela bak burada kaç kişi var? Karşılıksız bir şekilde seviyorlar yani, destekliyorlar. Demek ki görmüşler bizdeki e, güzel bir tarafımızı görmüşler. Bir bağ kurmuşlar, destekliyorlar. O yüzden beni mutlu ediyor.
İyi iyi, Allah yolunu açık etsin.
Ya bu arada yarın da YouTube videonuz gelecek.
Evet.
Bilge bir istek var, onu görmüyor musun? Alsana, bende gözükmüyor.
Görmüyorum kanka. Yarın YouTube videosu gelecek.
Ya mesela
YouTube videosu ile ilgili küçük bir şeyler söyleyeceğim. Yani şimdi bu e, YouTube videosu tutarsa o kadar güzel olacak ki.
ha, tamam dinliyorum.
Çünkü o kadar e, özel çocuklar bunlar. Ya bu diğer YouTuber'ların da dikkatini çekecek bu video tutarsa. O yüzden dinleyen herkesten artı iki şeklinde bu YouTube videosuna önem vermelerini rica edeceğim.
Ya şöyle kesinlikle eee, dediğin gibi abi şimdi bu konuyla alakalı da şöyle bir şey söyleyeceğim mesela. Şimdi bazen de şey düşünüyorum mesela ben o çocukları biz tekrardan ziyaret etmek istiyoruz. Ama her anı mesela sosyal medyaya taşımasak mı? Onu da düşünüyoruz bir taraftan. Acaba yanlış mı yaparız ederiz onu da bilmiyorum ama taşırsak da güzel bir şeyle vesile olabiliriz yani bir taraftan. Yani kendi e, iç huzurumuz yani kendi bireysel olarak yaşadığımız huzuru sosyal medyayla paylaşınca iyi bir şey mi yapmış oluyoruz bazen kötü mü yapmış oluyoruz?
Abi,
Buna emin olamıyoruz yani. Ama tabii ki de bu güzel bir şeye vesile olacaktır.
abi iyi bir şey. Abi iyi bir şey. Mesela geçen gün hastaneye gittiğimizde bir tane çocuk paylaşmıştım. Burada hepimiz toplandık, bir şeyler yapmaya çalıştık. Bunda, bu da aynı şey olabilir yani mesela.
Eyvallah eyvallah.
İyi bir şey.
Ya bir de şu var mesela.
Hiçbir zaman kötü bir şeye vesile olmaz yani.
Bak gerçekten ya doğru ama mesela şu var abi. Mesela insanlar şeyle daha çok ilgileniyorlar. Yani açık konuşayım dedikoduyla, kaosla, kim ne yapmış, ne etmiş, alengir çetrefilli olaylar. O onun arkasından şunu söylemiş, bunu da söylemiş. Ama halbuki bunların hepsi yalan arkadaşlar. Gelip geçici şeyler ve kusura bakmayın oynatılıyorsunuz yani. Ee, onlar oyunu oynayan sizler de piyonlarsınız. Siz yalandan diyorlar ki şöyle bir olay kurgulayalım ya da olay varsa da olayı şu tarafa doğru evirelim, çevirelim. E siz de peşiniz, peşinden gidin. E yanlış anlamayın koyun gibi oradan oraya gidiyorsunuz yani. E bir tarafta da bir tarafta da e, bu tarz gerçekten ya şunu söyleyeyim.
Bu arada buna katılıyorum ben de.
Mesela gittik oraya biz. Onların ayrı bir dünyası oluşmuş durumda. Halbuki abi be- hep beraberiz yani iç içeyiz yani baktığınızda aslında. Onlar da bizden bir farkı yok yani baktığında. Onların sosyal yaşama kazandırılması, e, birlikte dışarı çıktığımızda da ya abi işte neyse ben uzun uzun konuşurum da burada şimdi çok da konuşmak istemiyorum yani. Moralim de bozuk. Şu an siz bir soru sormak istiyorsanız sorun ben onu cevaplayayım. Ama kısa bir özet olarak arkadaşlar e, şu sosyal medyanın yalan e, yalan tarafını artık birazcık idrak edelim, çözelim e, istiyorum yani. Çünkü çok kandırılmaya çok müsait olaylar var ve böyle ilerliyor zaten olaylar. Şurada bir avuç topluluk bile olsak biz güzel şeylere vesile olalım, güzel taraflardan beslenelim, öyle devam edelim diye düşünüyorum yani.
Ya biz zaten o kadar haklısın ki e, bir buçuk sene oldu neredeyse. Ben Ocak'tan beri seni destekliyorum. Ki bu benim adıma bir ilk yani. Daha önce böyle bir şey yapmamıştım. Bu kadar gerçekçi olduğunuz için hem sen olsun hem Elif olsun. O yüzden sizsiniz işte. O yüzden e, sosyal medyanın büyüsüne de çok kapılmadan sadece sizi sessiz e, çoğunluk olarak destekliyoruz.
Eyvallah. Mesela bunu da ara ara hatırlatıyorum. Yani abi diyorum ki hepinizin bir hayatı var. İşiniz gücünüz var. Tabii ki hani düşünüyorsunuzdur bunu ama siz nasıl bizi bizden daha çok ya da biz gibi düşünmeye çalışıyorsanız ben de bunu karşılıklı yapmaya çalışıyorum arada. Ee, ama maalesef yaşı küçük kardeşlerimiz de var burada mesela. Ee, onlarla bir tık böyle arada anlaşamıyoruz.
Bilge Halil konuşmacıları görür mü, gözükmüyor mu ya sizde? Ben alamıyorum da onları. İki tane istek var.
Kanka vallahi konuşmacıları görmüyorum ben ama.
Gözüküyor da
Yani
görünüyor da istek şey yani e, hesapları kapalı. Kim olduğunu bilmiyorum.
Evet tamam.
Sesin, sesin gelmiyor Bilge. Var mı sorusu olan bana gruptan yazsın. Ben kapatayım.
Biri yazmış ki Sedat iki telefon kullanabilir. Biri iş için, biri aile için, malum ünlüler. Bu arada arkadaşlar iki telefon kullanmıyorum.
Bilge seni yardımcılıktan çıkartacağım. Bir dakika.
dur beni çıkartırsan düşerim.
Allah Allah o zaman çıkartmayayım dur.
Neyse arkadaşlar, bana varsa bir iki sorunuz sorun. Ben cevaplayayım. Sonra yavaştan kaçayım ben.
E, iyi geceler
Se, e,
Öyle, öyle bir uğramak istedim yani.
Sedat. Sedat, Aa, inanmıyorum.
Efendim.
Ay, inanmıyorum.
bu arada Emine ablamız Se- Sedat, Emine ablamız altmış yaşında, sizi çok seviyor.
<laughs> İlk defa odamızda görüyorum sizi. Evet.
Ablacığım e, hoş geldin. E, nasılsın?
İyiyim. Sen, sen de hoş geldin. Sen nasılsın?
Vallahi abla kötüyüm ya. Vallahi kötüyüm. Canlı yayın açacaktım Instagram'dan, sonra dedim boş ver. Twitter'a gireyim, baktım ses odası var.
Ay,
Benim
çok iyi yap. Ay, çok iyi yapmışım. Valla çok sevindim. Seni görünce şok oldum birden. Ay inanmadım, inanamadım yani.
o, olsun gü- güzel oldu, güzel oldu.
Ben de çıkayım dedim. e, Azıcık ben de muhabbet sohbet edeyim. Evet, bu arada ben uyumamla meşhur olduğum için uyudum uyandım. Rüya görüyorum sanki.
Sıkıntı yok abla, nasılsın? Hayat nasıl? İyi misin? Nasıl gidiyor?
Allah'ım şükür hayat iyi. Ee, sizi destekliyoruz. Burada sizin için buradayız. Ee, sizin iyi olmanız için e,
Teşekkür ederiz ablacığım. Teşekkür ederiz.
e, Asyat Fandom olarak. E, yani burada aşağı yukarı burada e, Twitter'da bütün hayatımız sizsiniz yani.
Çok iyi abla.
Grubumuz var, abla, ablalar grubu.
Yani abla vallahi şahane ya. Mesela şeyi gördüm. Ee, üç dört tane ablamız M C D R tişörtleri giyip bir araya gelmişler falan.
Evet evet.
Ya abi
Onlar bizim gruptan. Evet.
Aysel abla, Canan
ha yani
Abi onlar süper ya.
abla, e, Sevgi abla.
Hepsi e, deli gibi destekliyorlar.
Yani mes-
Bu arada Dark abla da geldi. Sedat o da elli yaşında, seni manevi oğlu ilan etmiş. Bir senedir e, seni destekliyor. O da ilişkiyi de destekliyor tabii ki de.
çok, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olsun. Allah razı olsun. Yani
Hoş, hoş geldin.
merhaba ablacığım.
Geçmiş olsun bu arada.
Abla sağ ol. Vallahi moralim bozuk.
Üzülme olur.
Üzülme ya.
Değil mi Bilgeciğim?
Yani o öyle de olacak, öyle de olacak.
Tamam ya maç tam maç futbol falan tam geçici, çok büyük üzülmüyorum da bir üzüldüm yani.
Üzülme yani.
Şimdi yalan da yok ama bunlar gelip geçici şeyler tabii ki de. Belki de onlar bizim kadar dert etmiyordur yani. O oynayanlar.
Ya,
Ee, ama olsun yani öyle.
sen nasılsın? Boş ver, sen nasılsın? Ee, sağlık olarak iyisin inşallah. Mental olarak sen nasılsın?
Abla valla e, iyiyim işte, bir geçen hastaneye gittik. Böyle bir genel rutin kan testleri falan yaptırdık Elif'le.
Gördüm.
Ee, öyle bir de annemle alakalı gitmiştik.
Hı hı.
Öyle e, çok büyük bir sıkıntımız yok. Ee, öyle işte yuvarlanıp gidiyoruz yani. Bizi burada seven, destekleyen insanlarla beraber devam ediyoruz hayatımıza.
İnşallah sonuna kadar da e, destekleyeceğiz. Siz iyi olun. Sizin iyi olmanız için biz burada sürekli dua ediyoruz. Duacınız. Her zaman iyi olmanız için dua ediyoruz sürekli.
Çok sağ olun ablacığım. Çok teşekkür ederiz.
Hep böyle gözümüz. Evet,
Emine, herhalde bu kadar dua ettiğimizi hatırlamıyorum ömrümüzde.
evet, aynen öyle yani. Hep duacıyız. Hep sizin için duacıyız.
Yani ne mutlu bize abla yani bu e, vallahi çok mutlu oluyoruz. Yani iki birbirini tanımayan bir insan bir yıl iki sürdür birlikte beraberler ve e, onları seven burada binlerce insan var. Gönülden destekleyip e, hiçbir karşılık e, bulmadan, istemeden bunu yapması da bizim için çok mutlu ediyor bizi yani, açık konuşayım. Hani ve etkiliyor da bu arada, bunu da söyleyeyim yani. Mesela çünkü bizler de zor zamanlar yaşıyoruz.
Hı hı.
Ee, kimilerine göre yetişkiniz, kimilerine göre çocuğuz. Ya o tabii ki yaşla da alakalı değil, yaşanmışlıklarla alakalı. O yüzden biz gerçekten bizi gönülden destekleyenlerin desteğini hissediyoruz yani.
Hı. Ay,
Vallahi ben sizin sayenizde hacı hoca oldum.
Ben senin şeylerini görüyorum biliyor musun?
Ya bu arada biz de
Bu Aslan'ın şey tweetlerini görüyorum. Allah razı olsun ya. Vallahi harbiden her yerde
maşallah
Ne demek kardeşim?
kaldım.
tweetlerimi.
Allah size de razı olsun.
Aynen aynen. Aynen.
Aslan, Aslan şöyle, Aslan sabah uyanıyor, bana yazıyor. Abla bugün dua zamanı.
Abla
Aslan sabah uyanıyor, bana yazıyor.
vallahi bilmiyorum. Diyorum ki dua etmesek bir eksiklik hissediyorum abla o an. Durmadan onun için dua ediyorum.
Evet, alıştık artık ama.
Ya mesela ben sana sorayım Aslan. Şimdi mesela e, tabii ki de bizi sevdin ettin de ya tam olarak sende ne hissettiriyoruz? Tam olarak bizde neyi gördün? E, bu kadar gönülden destekliyorsun. Hani biliyorum az çok ama bir de duymak istedim hadi senden. Şu an merak ettim.
Vallahi şöyle söyleyeyim kardeşime, ikiniz de sanki benim böyle <clears throat> Kardeşim gibisiniz. Böyle sizi o kadar çok seviyorum ki yani kendi hayatımda bu kadar şey değilim yani. Kendim için dua et- etmedim bugüne kadar, bu yaşıma kadar. Sizin için durmadan dua ediyorum. Öyle söyleyeyim kardeşim.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Cansın, çok sağ olun.
Bir de bak şöyle bir şeyiniz dokundu bana.
Ve
Ben eskiden nasıl söyleyeyim kardeşime? Yani böyle gece sabahlara kadar falan dışarıdaydım hani böyle eve doğru düzgün girmedim. Şimdi evden çıkmıyorum sizin sayenizde. Allah razı olsun.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah, teşekkür ederim.
Bir de bir şeye üzüldü mü Sedat şöyle, Aslan'da şu var, bir şeye üzüldü mü ne uyuyor ne yemek yiyor.
A- Abi
Bütün gün aç duruyor.
Ya
bir şey soracağım. Bizim bu küçük yalan mı oldu?
efendim?
Gelecek mi bu şey yayınlarımız?
Yok o o düzelir ya.
Ya biliyorum düzelir. Yani ne zaman gelecek gibi bir şey var mı?
Ya şöyle ona bakalım, olmazsa Twitch'te açacağız yayını. Ee, ama daha var gibi gözüküyor.
Ne zaman başlarsın?
Daha gözüküyor, bir düzene ihtiyacımız var. Ya ben her yerde kurarım, bu sistemi yaparım ama değiştirmek istemiyorum sonrasında. Ya bir yere tam sistemi kurup orada sürekli yayın yapmak istiyorum. Orada da bu
Ya
Ee,
arada bol bol e, yayın yapacağım.
o o
Yani rahat rahat birçok şey hakkında düşüncemi de e, fikrimi de belirteceğim. Güzel olacağını düşünüyorum yani.
Peki oradaki yayınlar böyle
Sedat, mod
o site kapa
tekli mi olacak yoksa Elif'le birlikte mi olacak?
alır mısın o yayınlar için Jahrein gibi?
İşte çözmem lazım, bakacağım. Bir de abi şey yapacağım yani, e, sürekli belli başlı artık e, olan, yani orada olan bir kitle olacak benim için. Artık ben de yavaş yavaş tanıyacağım edeceğim. E, tabii ki de o da olabilir yani, niye olmasın?
Merhaba Sedat. İyi akşamlar bu arada.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar sana.
Nasılsın Sedat?
İyi diyelim, iyi olalım. Sen nasılsın?
İyiyim.
Hayat nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor.
Abi bak bir şey diyeyim mi? Sanki şey gibiyim ha böyle. Uzaktan akrabalarımla işte böyle bir önceki zaman görüşmüşüm. Şimdi tekrardan görüşüp konuşuyorum gibi hissediyorum falan yani. Artık o kadar nüfus ettiniz. Biz nasıl nüfus ettiysek sizler de bize ettiniz yani.
Hepimiz aynen hepimiz aynı şey yaşıyoruz bu arada.
Tamam.
Yani şu an sanki ilk defa seninle konuşuyorum. Dört ay geçti konuşmuyoruz. Hala titriyorum.
Vay be. Vay be. Abi, bunlar güzel duygular vallahi.
Ya bu arada pardon özür dilerim Sedat. Sara seninle ne zaman konuş, konuşsa linçleniyor biliyor musun?
Yok, sıkıntı yok.
<laughs> Biraz.
Abi ş- şey ya, şimdi bak şöyle bir şey de var arkadaşlar. Vallahi bakın, iki insan, bak bunu ben yine söylüyorum, bile bir arada yaşarken zorluk çekiyor. Burada binlerce insan var ve hiçbiri birbirini dışarıda fiziken tanımıyor. Bir kullanıcı adı altında var insanlar burada ve fikirler ayrışacak, çatışacak, olay çıkacak, yapacak. Abi burada yani e, sükunet, olgunluk kurtarıyor durumu yani. Artık görmemezlikten geleceksiniz. Bir nevi siz de şey gibisiniz bence yani. E, influencer gibisiniz yani artık bu sitede. Çünkü tanınıyorsunuz fandom arasında mesela. Abi görmezden geleceksiniz. Geçeceksiniz yani. Gerçekten e, en büyük bence e, En büyük olay görmemezlikten gelmek yani görmemek yani yok saymak bence.
Şimdi Sedat şöyle, şöyle diyeceğim.
Şöyle bir şöyle bir şey var. Çoğu çoğu kişi yapabiliyor, evet, bu şeyi gösterebiliyor ama çoğu kişi yine de tutamıyor ne yazık ki kendini işte oluyor.
E, o ablacığım böyle böyle sözünü kestim.
Şimdi şöyle,
Böyle böyle artık o da yavaş yavaş azalacaktır diye düşünüyorum. Çünkü aktif olarak zaten mesela şu var yani biz aktif olarak neredeyse artık bayağıdır bir yerde bir platformda yer almıyoruz.
Ha, evet, ona katılıyorum.
Sadece sosyal medyalarımızdan paylaşım yapıyoruz ve belli sınırlar içerisinde. E, bu yavaş yavaş artık e, elenecek yani bazıları. Sadece isteyen belli başlı bir kitle kalacak bir süre sonra.
Biraz bir normalleşme olacak diyorsun yani böyle normale dönecek.
Evet, evet. Sonrasında aynen ileride bir iş olursa belki de tekrardan ya da bir şarkıyla alakalı ya da başka bir şeyle alakalı bir şey olursa tekrardan bir e, topluluk olabilir yani. Böyle.
çok sevilen insanın e, antisi olur Sedat. Şimdi e, sevilmeyen insanın antisini görmüyoruz biz. Çok seviliyorsunuz, antiniz çok. Biz e, Taga dediğin gibi hiçbir şekilde onlara müdahale etmiyoruz. E, bazı cahiller var e, veya görünmesini isteyenler var. Bunlar e, cevap veriyor veya e, Taga tekrar alıntı yapıyor. Biz bunları da tespit ediyoruz. Kapattırmak için de uğraşıyoruz. E, bir gruplarımız var. Herkesin bir grubu var. E, biz hepimiz e, bu konuşmacılar e, aynı gruptanız. E, biz uğraşıyoruz e, onları e, hesaplarının kapanması için veya yapmaması için uğraşıyoruz ama bir şey diyeceğim ben.
Hı hı.
E, şarkı gelecek zannedersem yakında.
Evet abla.
İnşallah. E, şu şarkı zamanı e, şarkıdan önce e, T S alıyorsun ya. E, biraz aktif olmanı rica edeceğim senden.
Hı hı.
Şarkı zamanı birkaç gün e, sütren kasarken biz e, biraz aktif olmanı rica edeceğim.
Hı hı.
Sen bilirsin tabii gene de yani e, daha e, etkili olur diye düşünüyorum.
Tamam ablacığım. Daha da dikkatli olurum ablacığım. Tamam. Daha da dikkat ederim.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
E, senin hayatında var mı bir değişik bir plan, bir şeyler, yeni planlar?
Teşekkür.
Abi şimdi şöyle bazen kendimi çok olgun hissediyorum. Bazen de böyle harbiden şey hissediyorum. Ya on sekizine yeni girmiş bir çocuk gibi hissediyorum yani. Ee, anlık olarak halden hale giriyorum. Mesela kararlarım değişebiliyor. Bazen de diyorum ki şey diyorum ya abi tamam artık hani geçtin artık o yılları. Artık tamamen belli başlı hedefler, e, belli başlı bir düzen, bir yolda ilerleyeceksin bu hayatta diyorum falan. Bilmiyorum benim kafa biraz gidip geliyor yani. E, çünkü şeyi seviyorum yani rekabeti seviyorum. O rekabet duygusunu seviyorum.
Evet,
Şöyle şöyle bir şey
O beni aslında e, hayatta tutuyor. Değişiklik olursa net bir, kesin bir değişiklik olursa açıklarım bundan sonra. Öyle çok da e, haber vermek istemiyorum. Sonra şeye dönüyor, çorbaya dönüyor yani.
evet.
Ya şöyle de olabiliyor. Yani hayatımızda insan bir düzen istiyor. Düzen olabilir ama kararlarımız bizim bile bu yaşımızda bugün verdiğin kararı yarın başka bir şeye dönüştürüyorsun. Karar değişiklikleri her zaman olacak. İnsan e, zaten böyle böyle şey yapıyor. Kendi yol doğrusunu buluyor. Başka bulamaz.
Evet abla, bir de şey, şöyle bir zorluğum var mesela. Yani, e, tabii ki de istemediğimiz zaman bu sosyal medyayı, yani, e, sizleri ya da sizlerden olanları istemediğimiz zaman dışarıda tutabiliyoruz. Ama, e, bizi gerçekten sevenler olduğu için çok da dışarıda tutmak istemiyoruz. Bu yüzden iki kişi yaşayamıyoruz aslında baktığınızda çoğu zaman. Hani herkes işte klasik takma abi, bakma, etme falan filan diyor ama yani, e, öyle olmuyor yani.
Bir şey sorabilir miyim?
Öyle olmuyor. O yüzden, e, bunun dengesini de bir taraftan sağlamaya çalışıyorum yani baktığında.
Hiç
E, bunu da paylaşayım yani size.
bir şey sorabilir miyim bu konuda?
Buyur ablacığım.
Bir şey hiç pişman oldun mu? Keşke böyle olmasaydı, yani bu kadar görünür olmasaydım dediğin zaman oldu mu?
Bu arada zaten, e, beni az çok, e, ya bilmiyorum, tahmin etmeniz gerekir. Dediğim çok oldu abla.
Biz biliyoruz, değil mi?
Evet çok oldu çünkü yani ben şey iste...
Biz bunu çok konuşuyoruz aramızda.
Aynen o oldu. Neyse bunu da uzun uzun bir gün anlatırım böyle. İşte şöyle şöyle düşündüm, şöyle şöyle oldu falan filan. E, söylerim ama çok oldu. Keşke bu kadar görünür olmasaydım dediğim oldu yani.
E, olacak tabii.
Ya bir şey söyleyeceğim. Çok da güzel şeylere vesile oldun görün-
Hayatta öyle
Ama yine de
görünür olarak.
Eyvallah işte bunlar da tam
Evet.
ama,
sonrasında şey diyor. İyi ki olmuşsun diyor. Bak diyor bunlar bunlar oldu diyor. Bunları bunlara başarabildin, ispat ettin diyor yani.
yani pişmanlıklar olmayınca e, insan ders almaz hayatından. Her yaptığından ders alır. Hiçbir şeyden pişman olma geriye baktığında.
Ya bu arada ben seni izlerken çok keyif aldım.
ama ben bir şey
Bak yemin ederim. İzlemekten keyif aldım. O baştaki hırçın hallerin, ondan sonra Aşık Sedat modu.
Evet.
Yani çok
Abi inanın yani inanılmaz bir değişim.
ya, bu ya pardon.
Dediğin gibi ya ben şey zannediyordum mesela işte. Ee, o baştaki hallerim gibi devam edecek. Çünkü ben orada çok rahat olduğum için yani, e, çok rahat hareket edebildiğim için kendi içimde. Çünkü abi ne geliyor içimden, ha, çat yapıştırıyorum. Ne geliyor çat yapıştırıyorum. Bunu yapmak istiyorsam bunu yapıyorum ama sonrasında bir anda kafam dank diye, e, çarpıldı. Ne yapacağımı da bilemiyorum, edemiyorum falan. Zorluklar yaşadık, sıkıntılar oldu, güzel şeyler oldu ama şükür sonunda iyi bir, e, şeye vesile oldu yani.
Evet.
ama
Kanka bu arada
Böyle de devam ediyoruz.
bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi de başarıyorsun ama çok iyi yapıyorsun.
bak
Yani başarıyorsun da yani kendini hiç şey yapma. Çünkü çok iyi idare ediyorsun bence.
Abla onu düşünüyorum.
çok ciddi.
Güzel gidiyor.
Bak şunu da söyleyeyim size. Bak, bakın abi, şu, kimse kusura bakmasın, bu konuda mütevazı olamayacağım. Ee, bizim yerimizde başkası olsaydı çıldırabilirdi. Bakın gerçekten yani saçmalayabilirdi. Neler neler yapardı. Buna artık eminim yani. Abi İnanılmaz bir ilgi, inanılmaz bir linç, inanılmaz bir, e, baskı, inanılmaz bir şey. Yani böyle bir şey yaşamamıştır ya kimse, açık konuşayım yani. Tabii ki de daha popüler de olunmuştur, daha başka bir şeyler de olmuştur abi ama biz öyle bir şeyin içine düştük ki yani öyle bir durumun içinde kaldık ki dengeleri iyi sağlamasaydık eğer biz şu an paramparçaydık yani, ben açık konuşayım. Ne kadar birbirimizi sevsek de ya da kişisel olarak ne kadar, e, gerçek olsak da iyi olsak da ama abi bu denge konusunu, e, iyi sağladığımızı düşünüyorum ikimiz de.
Ya
Çok çok büyük, çok, hem de nasıl.
O da her
Yani oradan or evet.
o da herhalde şeyle o da herhalde, e, birbirimize karşı duyduğumuz, e,
Sevgiden.
aşk.
sevgiyle oldu herhalde.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Yani oradan sağlam takabilmek çok büyük başarı yani.
İkiniz de
Çok büyük başarı gerçekten.
İyi akşamlar.
Ee, bir şey söyleyeceğim.
ikiniz de çok güzel bir hikaye yazdınız bu arada. Ciddi bir başarı hikayesi. Sektör açısından konuşuyorum. Hani bu kadar ileriye gitmek falan bilmiyorum, bunu tahmin ediyor muydunuz? Tahmin etmezdiniz büyük ihtimal. Özellikle sen baştaki rakiplerin filan hepsinin arasından sivrilmen, bütün Türkiye'nin konusu olman gerçekten çok büyük bir hikaye.
Tabii ki etmezdik yani. Doğru.
Ee, şey, e, Bilge bir şey söyleyeceğim. E, Kardeşim aşağıdan gruba yazmış da e, üstümde kalmasın. E, Sedat'ı çok seviyorum diyor. Sabuhi diye bir kardeşim var. E, grubumuzda küçük bir e, kardeşimiz o da.
Çok,
Sizi çok aşırı seviyor.
çok, çok teşekkür ederiz. Ee, çok sağ olsun. Ee, çok selamlar ona da.
Bu arada Mardinli de geldi. Mardinli de bayağı e, sizin destekçiniz Sedat.
İyi akşamlar.
Çok sağ olsun. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Ee, kolay gelsin. İyi akşamlar tekrardan. Benim bir eleştirim var abi benim size.
İyi akşamlar.
Hatta bayağı eleştirim var.
Tamam, tamam dinliyorum bakalım.
Yani çift olarak çift, çift etkileşimini hiç kullanmıyorsunuz. Bu bir. Bir de şarkı çıktığı zaman hani ölü taklidi yapıyor gibisiniz. Bu da iki. Yani ar- arayıp da bulana aşk olsun sizi.
Hı hı. Eyvallah. Biz de böyle yaşamayı tercih ediyoruz herhalde ya.
Ya,
Belki de. Hani haklısınız. Sizin tarafınızdan ben haklı olarak görüyorum. Tabii ki de biz de daha çok yaptığımız işi, e, daha çok görünmesini, daha çok geri dönüşünü almasını almayı isteriz. Ama belki de, e, biraz da bunu tercih ediyoruz gibi de olabilir ya.
ya antilerden dolayı oğlum hani antiler desek hani bitmeyecek bunlar.
Bilmiyorum. Belki de.
Hani bu yüzde yüz garanti zaten.
Ya çok çok da yoklar aslında, biliyor musun? Bak ciddi söylüyorum, hani buradakilerin
Ya zaten
Üç dört kişiler
dert ettiği kadar biz şey çeyreği
beş beş altı tane hesaptır Mardinli ya.
ya biliyorum üç dört kişiler tamam.
kadar bile dert etmiyoruz yani.
Üç dört kişiler yirmi tane hesap açıyorlar, sallıyorlar kafalarına göre. Onlar bitmeyecek. Hani onları şey takarsak yani sonu gelmez bunu. Hani etkileşimi onla, ondan azaltıyorsunuz yüzde doksan, o da belli. Hani onları takmayın. Etkileşiminizi artırın yani şarkı patlamasını istiyorsak eğer hani etkileşimin aktif olması lazım. Bayağı aktif olması hatta lazım. Yani bayağı geriden geliyoruz bu konuda.
Eyvallah.
Ben,
Abi, abi bunları her şeyi anlatırız yani.
Bu bir soru var Sedat, onu sorayım da kardeşine. Bu
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Üst üste konuşmayalım. Kişisel bir soru soracağım. Ee, ben e, benim için özellikle Sedat'ın şarkıları arasında bir tanesi kıymetli.
evet.
Birazcık da ex sevgilimi aklıma getiriyor. Teni Dolunay. Acaba diyorum <laughs> kendi kendisinin de var mı öyle şarkılar arasında ayrı bir yere koyduğu bir şarkı?
Hı hı. Abi benim e, Koridor elli beş var. E, onları mesela hatta elli beş. Aslında bu arada o pozisyon diye adlandırıyorsunuz da o her gün çalışacağız şarkısını anlattıklarım var mesela. Bir gün o sözleri gerçekten e, okuyun. Bakın orada ne anlatmak istiyorum. Aynı şekilde elli beşte. Mesela onları sorabilirsiniz bana. Onlar gerçek hayatımda yaşadığım olaylardan biri ve benim hayatımda yaşadığım e, bazı olayları daha e, bilmiyorsunuz. Mesela geçmişle alakalı. Onları da zamanı gelince anlatıp konuşmak isterim, paylaşmak isterim. Dinlemek isteyen insanlarla.
Evet. Ya bu arada küçükten bir girdin son YouTube
İn- İnşallah ne zaman şey
Dinleriz ya.
videosunda hani e, dükkanda falan çalışıyormuşsun.
yaparsanız.
Aslında çok dinlemek isterim ben de. Babanın dükkanı galiba.
Neler neler var. Neler neler var. Arkadaşlar son, son, son bir soruyu da alayım, ben yavaştan kaçayım.
Abi bir şey diyeceğim. Ee, bir şey söylemişler. Şey demişler, bu Twitch yayınları veya Kickçek yayınlarında oyunlar var. Elif'le beraber oynayabilirsiniz.
Tabii ki de aynen.
Yani isterseniz biz buradan taga falan atabiliriz demişler.
Ya şöyle şunu düşünüyorum. Oyun oynarız. E, bir şeyler izleriz, yorumlarız. Ayrıca müzikle alakalı ben bir şeyler yaparım. Öyle genel konuşuruz, sohbet, muhabbet ederiz.
O zaman e,
Ben son bir şey söyleyebilir miyim?
E, öyle yani. Dinliyorum.
Ee, abi mesela şu YouTuber'lar mesela konuk olsanız daha iyi olmaz mı? Böyle büyük YouTuber'lara ya da O Ne Diyor gibi kanallara katılsanız daha iyi olmaz mı? Hem kanallarınız için hem
Ya ola-, olabilir tabii ki. Onları da uzun uzun konuşuruz bir gün. Hangisi, ne denedik, ne oldu, nasıl bir şey oldu, ne yaptık.
yani eğer öyle düşünecekseniz hani fandom olarak liste hazırlayabiliriz. Yani böyle güzel YouTuber'ların listesini.
Olabilir e, ama şu an bilmiyorum yani. En azından biraz daha süresi var.
e, son son sözü de ben söyleyeyim o zaman.
sen nasıl siz nasıl istiyorsanız öyle yapın.
Sedat'ı çok yormayalım.
Yani. Valla nasıl istiyorsanız öyle yapın yani.
E, Ocak'tan beri böyle kötü bir anımda seni izlemeye başlamıştım ben. Ondan sonra hayatımda ilk defa fan oldum. Hiç de konuşma fırsatımız olmamıştı. İlk defa oldu. Bir iki kere bana bir destek çıktın, hatırlarsın belki, bilmiyorum. Takip edin falan dedim.
Vallahi hatırlamıyorum ama eyvallah, doğrudur.
Ee,
İsmini biliyorum ama ismini biliyorum.
yani böyle olduğum için seninle gurur duyuyorum ben. Kendi adıma. Yaşım da senden büyük.
Eyvallah. Te- teşekkür ederim.
Böyle olmaya da devam et kardeşim.
Teşekkür ederim. Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Ben de son kez bir şey söylemek isterim.
İyi akşamlar.
Buyur ablacığım.
Ben de son bir soru sorabilir miyim Sedat?
Tamam. Tamam, dinliyorum.
Ee, demiştin ya Spotify'a şarkı yükleyeceğim. Acaba onlar ne zaman gelecek?
Ee, bakalım.
Net bir şey diyemiyorum.
Hayırlısı hayırlısı.
Ben de ben de
Aynen.
Abi bir şey diyeceğim.
hayır.
Sen bize üçkağıtçı üçkağıtçı diyorsun da sen bizden daha üçkağıtçısın. Yemin ederim hiçbir şey söylemiyorsun. Vallahi billahi ayıp oluyor yani.
Olsun.
Sedat şeyden, şeyden haberin oldu mu? Ee, hani bir ara e, şey vermiştin, vekalet vermiştin kurban için biliyor musun?
Haberim var abla, gördüm onu. Onun için çok teşekkür ederiz. Özelden yazdılar. Ee, ben de teşekkürlerimi ilettim.
Ha,
Çok sağ olsunlar.
ha, tamam haberim.
Bu arada bir Elset grubumuza da bir selam yollayabilir misin?
Sedat,
Gerçek Elset grubu.
Buradan Elsetçilere de selam olsun. Bizi seven, destekleyen herkese de çok selam olsun.
Sedat,
Ee, efendim.
şarkı çıkarken, canlı yayın yaparken spam atma. Lütfen. Kriz geçiriyorum.
Tamam.
Spam atma.
Tamam tamam. Tamam.
Kriz geçireceğim.
Hadi.
No.
Tamam hadi. Hepinize iyi akşamlar, iyi geceler.
Ben de şöyle
Çok teşekkür ederiz.
Ee, biz teşekkür ederiz.
İyi geceler.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Çok seviliyorsunuz, çok seviliyorsunuz.
Her şeyin kendini nasıl rahat kendini nasıl rahat hissedeceksen öyle yap her şeyi
Tamam.
Allah'a emanet ol kardeşim.
kendine göre. Kalbin nasıl rahat, Allah'a emanet.
Sağ olun. Allah razı olsun. Görüşürüz. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Allah'a emanet olun.